İzin ver sevgili dostum, yağmur yağarken yapabileceğin en iyi şey ıslanmaya izin vermektir. Özgür olmak istiyorsan kaybettiklerine izin vermelisin. Eski dostlarının seni arayıp sormadığında en iyi şey hatırlanmamaya izin vermektir. İyilik yaptığın insanların ihtiyacın olan zamanda yanında olmadıklarında unutulmaya izin vermelisin. Seni incitenleri cezalandırmaktan vazgeç ki özgür kalan o suçu işleyen değil, sen olmalısın. İntikam alma, mahcup olmalara izin ver. Yorgunluğunun büyük bir kısmı enerjini önemsizlere vermiş olduğun içindir. Önemli olsaydı çözerdin, beklemedin. Daha önemli olsaydı izin verirdin birlikte çözmeye. Lütfen önemsiz şeyleri unutmaya izin ver. Kafanda ve kalbinde bir temizlik oluyor. Çok basit, tut bunu, zor ve kolay kelimelerinden vazgeç. Yeniden tanımlıyoruz. Zor görünen kolay olabilir, kolay olanları da zorlaştırmış olabilirsin. Çabanı ikinci kez tekrarlamayacak şekilde harca.